Arkadaşlar, oyuna koleksiyoncu salonu adında yeni bir etkinlik bölümü geldi. Ancak buna ben video çekmeye fırsat bulamamıştım bir türlü. Şimdi çekeceğiz. Gerçi sadece iki farklı artefakt kaldı. 4 bölüm tamamlandı. Arkadaşlar fırsat bulamadım bir türlü videosunu çekmeye. Kusuruma bakmayın ama ben burada bütün detayları vereceğim. Bu etkinlik zaman zaman muhtemelen oyuna tekrardan gelecek. O zamanlarda da hani işinize yarayabilir bu tarz bilgiler. O yüzden burada bir değineceğim. Şimdi bu zaten henüz başlamadı. Yeni artefakt bölümü ne kadar kalmış? 15 saniye falan kalmış. Bu oluncaya kadar ben size burada temel birkaç bilgi vereceğim. Şimdi gördüğünüz üzere iki Gazi CTP, iki tane artefakt tamamlanmış bu zamana kadar. Bunlardan işte yani şu iki artefakt Medusa artefaktıydı. Aslında oldukça da güzel artefaktlardı ama maalesef ben alamadım bu artefaktları. Bana da özellikle bu artefakt lazımdı zaten. Gazi CTP'de ben çok kaybettiğim bir şey olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Çünkü Gazi CTP aslında sanılanın aksine o kadar da iyi bir CTP değil. Yani benim fikrimce arkadaşlar ortalama diyebileceğim bir CTP. Yani çok peşine düşmenize gerek olan bir CTP değil. Hani ben işte illa kazanayım, işte her geldiğinde katılayım falan demenize gerek yok. Emin olun oyunda bu CTP'den çok daha iyi CTP'ler de var. Ama arkadaşlar katılıp katılmama mevzusu biraz size kalmış. Çünkü hani buradaki mevzu zaten CTP ya da artefakttan daha büyük. Yani buradan çok güzel ödüller alabiliyorsunuz. Şimdi zaten beraber de bakacağız ama buna geçmeden önce şu kazanma ihtimali mevzusu üzerinde de biraz duralım. Şimdi şurada şey yazıyor. Katılanlar 5 yazıyor dikkat ettiyseniz ve sağ tarafta da sürekli yazı değişiyor. İşte katılanlar 5, kazanma ihtimali %0.0032 mesela. Yani bu sizin kazanma ihtimalinizi temsil ediyor arkadaşlar. Oldukça düşük bir olasılık açıkçası. Çünkü çok fazla katılan var bu bölümlere. Yani çok fazla katılan olduğu için de yani katılım sayısı az olsa aslında kazanma şansınızda da artış olur ama katılan kişi sayısı çok fazla olunca işte kazanma ihtimaliniz oldukça düşüyor. Mesela şu Medusa artefaktlarını kazananlara bakalım. Mesela şu son artefaktı kazananlar kimlermiş? İşte 5 farklı isim var. Stanley falan var. Sunlight, Nino, Diego Divan ve Wilbert Tron Jos diye bir isim var. Yani bu arkadaşlar kazanmış. Sonra diğer Medusa artefaktını da Süleyman Parker diye biri var. Türk mü bilmiyorum ama Türk bir arkadaş olabilir. Yani bizden biri olabilir. O kazanmış. Daha sonrasında Ferrous Agent KKW diye bir şey var. İki arkadaş daha kazanmış. Yani ben açıkçası dediğim gibi arkadaşlar bu artefaktı çok istiyordum. Çünkü destek artefaktı ve benim elimde de Medusa artefaktı yok hala.
Yani bana denk gelse de çok güzel olurdu ama gelmedi. Scarlet Witch için açıkçası o kadar heyecanlı değilim. Çünkü zaten ben de hali hazırda bu karakterin 5 yıldız artefaktı var. Yani 6 yıldız tabii ki daha iyi olur ama çok da gerekli mi, öyle aşırı da değil. Şimdi burada arkadaşlar dediğim gibi buradaki mevzu buradaki büyük ödüllerden daha da büyük. Çünkü sadece bu ödülleri almıyorsunuz. Aynı zamanda şurada alınabilir eşyalar kısmına baktığınız zaman son derece güzel ödüllerin burada yer aldığını görebilirsiniz. Tabii bir açılırsa göstereceğim ama <laughs> biraz yavaş açılıyor. Arkadaşlar bakın buradan 3 yıldız urular alabiliyorsunuz. Bu temel malzemeler, hani oyun içinde gelişim açısından gerekli temel malzemelerden birkaçı da burada yer alıyor. Şu koleksiyoncu sandığı bileti çok önemli bir şey değil. Şu sağ taraftaki sandıktan açabiliyorsunuz. İşte altın vermenize gerek kalmıyor. Aslında aynı mevzu. Gene buradan işte atıyorum. Mesela bende 50 tane varmış. 50 tane açıyorum. Geri kalan atıyorum 950 tane mi ne kalıyor? Katılım haklarım sol alt tarafta zaten yazıyor. 0 yani binde 0 mesela hiç katılmamışım. Yani bunu 1000 taneye kadar açabiliyorsunuz bu sandıkları. O şekilde ödülleri buradan toplayabiliyorsunuz. İşte bilet harcadığınız zaman da geri kalanını işte altınla alabiliyorsunuz. Yani o şekilde 1000'e tamamlıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Yani sadece sizi 10.000 altından kurtarıyor. Dolayısıyla da aslında çok da önemli bir şey değil. Bunun dışında işte yükseltme paketi, boyut enkazı, bu kudret taşlarından falan, sonra parçalanmış kara antimadde, non karanlık taşı, bileşen paketi, start damgalı proje falan bayağı güzel şeyler var. Urular güzel ama ISO 8'ler o kadar iyi sayılmaz. 3 yıldız çok kullandığımız ISO 8'ler değiller. Daha sonrasında tür geliştirme biletleri var. 2 yıldız artefakt var. Bu çok güzel çünkü bunları parçalayarak semavi öz elde edebiliyorsunuz. Bu semavi özlerle de isterseniz artefakt geliştirirsiniz, isterseniz girip artefakt sandığı açarsınız. Çok yararlı arkadaşlar. Sonrasında muhteşem bir ödül daha var burada. Mega kostüm güçlenme bileti destansı. Bana bundan hiç denk gelmedi ama çok güzel bir ödül arkadaşlar. Yani size denk gelirse çok yani nadir bir ödül. Hani şey gibi değil. Mesela şu mega kategori 2 yükseltme bileti var ya. Bu mesela sık sık oyundan elde edebildiğiniz bir ürün ya da malzeme. Ama şu çok nadir geliyor. Şu destansı kostüm geliştirme bileti. Yani bu özel karakterler için de lazım olabiliyor. O yüzden çok iyi bir ödül. Yani keşke bana da denk gelse ama henüz gelmedi. İşte kozmik küp parçasıdır, ne bileyim 6 yıldız rütbe atlama bileti falan filan gene var. Bu arada şu kostüm güçlenme bileti destansı var ya, bundan bana 2 tane denk geldi. Şu Mega'dan gelmedi, bakın onu size göstereyim mesela. Mesela gördüğünüz üzere bende 2 tane bundan var.
Yani bana bu da denk geldi ama mega olanı denk gelmiyor. Mega olan biraz daha güzel. O denk gelirse oldukça şanslısınız. İşte bunun dışında da gene ödüller. Başka ne ödüller vardı burada? İşte 6 yıldız kartlar var. Bunlar gene oldukça güzel. Hani değişim için falan kullanabilirsiniz. Yani arkadaşlar buradan güzel ödüller alıyorsunuz. Şimdi burada şöyle bir yol izlemenizi ben size tavsiye ediyorum. Şimdi bana hani benim hesaba baktığımız zaman 711 milyon altın varmış. Yani ben bu konuda rahatım. Hani istediğim gibi açabilirim. Ama sizin hesabınızda eğer altın miktarınız az ise bu bölümde çok harcama yapmayın. Özellikle benim size tavsiyem şu olur. Gazi CTP çekilişlerini es geçin. Yani buradan altınlı sandık falan almayın. Artefaktlardan da hani bir şansınızı deneyebilirsiniz. İhtiyacınız olan artefakt bölümüne girip oradan açabilirsiniz. Belki üstüne bir de artefakt denk gelirse oldukça güzel olur. Ama bunun dışında hani altınızı da çok harcamayın. Lazım olacak kadarını hesabınızda her zaman bırakın. Şimdi ben gelip buradan biraz sandık açmaya başlayacağım. Mesela ilk olarak 50 tane şu bileti kullanalım. Bakalım ne denk gelecek. Şimdilik çok bir şey yok. Burada 3 yıldız urular güzel oluyor. Onları okuyayım. Sonra artefakt da oldukça güzel oluyor. Evet mesela şu seviye 2 artefakt var ya, bunlar da oldukça güzel oluyor. Bir tane daha biletim varmış, onu da açıyorum. Sonra geliyorum altınlı kısma. Buradan bayağı bir altınım gidecek ama gelen ödüller güzel olduğu için çok umursamıyorum açıkçası. 3 yıldız urular geliyor. Tür geliştirme biletleri geliyor. Bunlar gene güzel. Başka ne geliyor buradan? Ara ara güzel bir şeyler görüyorum. Şu Stark damgalı proje falan da bana ara ara lazım oluyor arkadaşlar. O yüzden onların gelmesi de güzel. Onun dışında ISO 8'lerle çok ilgilenmiyorum. 3 yıldız çok iyi değil. Şu mega ustalık bileti geldi az önce mesela 6 yıldız ama o da bana çok lazım olan bir şey değil arkadaşlar. Benim karakterlerin hepsi full olduğu için. 6 yıldız kart oldukça güzel. Yani ona hayır demem. Onun dışında ne geliyor başka buradan? Artefakt gene güzel. Şöyle bir mega kostüm bileti gelse ne güzel olurdu ya. Özellikle onu istiyorum da pek gelmiyor. Urular güzel dediğim gibi. ISO 8'leri istemiyorum. Artefakt da güzel. Artefakt da gelebilir. 2 seviye. Evet. Şu süper dikili taş var ya, o da oldukça güzel arkadaşlar. Değişim için çok lazım oluyor. Yani CTP'lere falan değişim atarken. O yüzden onlardan da gelebilir yani. Ona da gene okeyim. Artefakt, Uru güzel. Güzel. Yani burası arkadaşlar bence avantajlı ya. Yani verdiğiniz altına değiyor, onu söylemek istiyorum. Yani oldukça yararlı malzemeler alabiliyorsunuz buradan.
Dikili taş geldi gene güzel. Mega ustalık bileti geldi de o olmasa da olur ya. Dediğim gibi bende bütün karakterler full olduğu için kullanacak yerim yok. Elimde de bolca var zaten. Ama bir kostüm bileti güzel olurdu açıkçası. Tabii ondan da pek vermiyor. Evet, şimdilik çok böyle premium diyebileceğim güzel bir ödül almadım. Ama gelebilir, belli olmaz. Ben bu arada hepsine katıldım arkadaşlar. Yani bütün o Gazi CTP'leri de diğerlerine de hep katıldım. Yani oradaki amacım tabii şey değildi. O CTP almak falan değildi. Ben buradaki malzemeler için açmıştım. Ama mesela Medusa artefaktını istiyordum. Tabii o da denk gelmedi. Yani oyundan zaten 10 kişiye gitti toplamda. Çok denk geleceğini de tahmin etmiyordum zaten. Ama işte şöyle bir mega kostüm bileti yakalasam mesela buradan gayet mutlu ayrılabilirim. Tabii şimdilik pek bir şey göremedik. Artefakt gene güzel. Dediğim gibi artefaktlar bayağı işimize yarıyor. Evet, bir 15 açış daha kaldı. Yani bu etkinlik arkadaşlar her geldiğinde siz de girip bu şekilde açarsanız mesela buradaki malzemelerden de gene benim gibi yararlanabilirsiniz. Bunlar pek çok yerde işinize yarayacak. Zaten bunlar temel malzemeler. Hani bir karakteri geliştirmek için gerekli olan temel malzemelerden bunlar. O yüzden her türlü işinize yarayacak yani. Evet, bitirdik. Maalesef şey gelmedi. <laughs> Kostüm geliştirme falan gelmedi ama gene de diğer malzemeler de güzel bence. İşte arkadaşlar daha sonrasında buradan ben mesela giriyorum şu artefakt bölümüne, parçala diyorum, oto seç diyorum. 53 tane gelmiş. Mesela 795 tane semavi öz aldım. Oldukça güzel. Sonra geleceğim mesela satın al desem, atıyorum bir artefakt peşine düşsem örneğin. Şu gelişmiş artı mesela şuradan biraz bir iki tane açalım hadi. Mesela buradan şimdilik bir şey gelmedi. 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 Biraz hızlı ilerliyorum. Bir pasif artefakt verse güzel olurdu ama şimdilik pek vermiyor. Yok, vermedi. Şansım yok. Yani arkadaşlar dediğim gibi bu bölümde bu şekilde, yani burayı da değerlendirebilirsiniz. Şahsen ben burayı oldukça beğendim. Bence ödülleri de gayet güzel. Biraz da kozmik öz deneyebiliriz hazır videodayken. Şöyle biraz değişim atalım arkadaşlar. CTP falan denk getiririz belki. Biraz kristal harcayacağım ama şu normalde aslında bu fena bir ödül değil ama bende şu anda var. O yüzden gerek yok. Şöyle bir CTP denk gelse çok güzel olurdu.
Güzel. Bir tane CTP yakaladık. Yani bu da arkadaşlar çok kristal harcamak istemiyorum. Çünkü Black Friday geliyor bildiğiniz üzere. Az bir vakit kaldı. Bir aydan az bir vakit kaldı arkadaşlar. O yüzden de çok CTP diyorum ya. Kristal harcamayacağım. Bu CTP şimdilik işimi görür. Yeterli. Evet. Burası bayağı bir şey yiyecek. Bu malzemeden yiyecek. Dur bakalım. Tekli tekli gidiyoruz çünkü. Şurada bir 3 verdi. Güzel. Burada 2 verdi. Yani Kozmik Göz etkinliği de arkadaşlar genel anlamda güzel bir etkinlik. CTP falan denk gelebiliyor. Bu etkinliği de gene değerlendirebilirsiniz. Evet. Şöyle CTP'yi de aldık. Güzel. Bu envantere mi geliyordu? Yok, direkt şeye gidiyor herhalde. Direkt buraya gidiyor. Evet, şurada. Şöyle kilitleyeyim. Bu da bana lazım olur daha sonra. Evet arkadaşlar, sanırım benim de bahsedeceklerim bu kadar da değinmediğim bir şey de yanılmıyorsam kalmadı. Siz ne düşündüğünüzü yorumlarda belirtin. Tekrar görüşmek üzere. Bay bay.